Bugün sizlerle Color Die'ın yeni bölümü geldi. Yani ben tüm gizli yerleri çekeceğim. Birinci bölümdeki karar değiştirdim. O, o on görüntülenme. Yapacak ama beş görüntülenmede karar, karar aldım. İkinci bölüm için on, ikinci bölüm gizli yerleri için on beş, üçüncü bölüm için üçüncü bölüm gizli yerleri ve bitir, bitirmem için yirmi görüntülenme. yirmi görüntülenme bile çok fazla. Zaten şu anda kırk sekiz görüntülenme dışında en çok görüntülenen alan video on görüntülenme falandır. Shortslar hariç. Bunu gönderelim ya bir yaşam falan çıksın. Of evcil hayvan çık. Of evcil hayvan. Türkçe mükemmel. Hop evcil hayvan. Evet, Türkçesi mükemmel çocuğun hadi sen. Hiç şunlardan toplamayacağım. Zaten amacım oyunu bitirmek değil. Saniyede gelmezsin. <laughs> Aga be. Tamam. Şimdi birinci yer kırmızı yere geldikten sonra mor kapının olduğu yere gitmemiz lazım. Ama burası çok sıkıntılı. Çünkü burada cinavar. Canavar değil. Cinavar. Her salise bizi takip ettiği için. Evet. Şuradan bunları alalım. Ben gitmeye karar verdim. Şuradan gitmeye karar verdim. Tamam, buradan gidecektim. Cinavarımız. Cinavar geliyor. Kardeşim gider misin? Gider misin? Aferin. Böyle akıllı ol. Gider misin kardeşim? Aferin. Go. Köle gibi dinleyeceksin lan. Sen benim kölemsin. Evet, canavara saygısız davranış. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Niyekinin ve yakın isteyen radar müslimatelli. Şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Niyekinin isteyen radar müslimatelli. Hayrul mağdub aleyhim. Evet, geldik. Burada değil miydi? Ben yanlış hatırlıyorum. Neredeydi lan onun bu? Hayır. Yerlerini değiştirmiş. Güncelleme gelmişti. Hayır. Yok. E, yerlerini değiştirmiş. Belki buraya koymuş. Bir bunun yerini değiştirmemiş. Çok mutluyum. Evet, ben onun e, neydi? Ben o onun yerini bulana kadar geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu ne nedir elimdeki tornavidanın gizli yeri? Bu yeşil var ya, buradaki yeşil. Hani bak şurada portakal yazıyor işte, o değil. Turuncunun yanında olan yeşilin olduğu yerde bunun gizli yeri var. Evet. Açalım. Böyle değişik sesler çıkması normal. Gelmişim çıkmıştı. Keşke şunları alabilsek. Zaten tüm oyunu bitirebiliriz. Evet. Sonra bir aldık. Oyunumuza devam edelim. Evet. Şey açık mı? Açık. Evet. Bunları atalım. Evet, geçelim, alalım şunu. Ya kesin güldüm diye ben de şey oldu. Zaten hızlı olduğu için daha çok atlıyor. İlla silmek gerek. Evet, devam edelim. Evet, oldu. Hadi. Ah be. Tamam. Bir şey denemeyeceğim, geçeceğim.
Tak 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 tak. Evet, Baba Pro. Kesin yediğim için yüzde yüz öleceğim. Evet, turuncu. Bir Baba Pro'ysanız bu oyunda turuncuyu buradan giderek iki milyon kat daha hızlı gidebilirsiniz. Diğer türlü bir birinde canavar falan çıkıyor. Sarıya gitmenin en hızlı yolu budur. Evet. Geldik buraya. Hoba hop hop hop. Hoba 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 hoba. Hop hop. Hop. Anladım ki. Ne diyor sistem? Nedense Roblox'u bu çok yapmaya başladılar. Bir sürü sistem geldi. üç dört tane sistem görmüştüm. Bu oyunda iki tane gördüm. Oha. Evet, dünyanın en şanslı insanı. Benim. Yüzde yüz. Yüzde yüz benim. Lan neden dönmüyor bu? Bir tek dönmem herhalde benim başıma geliyor. O bir Baba Pro olmadığı için yeşilin nerede olduğunu bilmiyorum. Gerçek bir Baba Pro yeşilin nerede olduğunu. Ne? Nasıl? Evet, gördüğünüz gram bir şey olmadı. Yani kesin şurada falandı. Gram bir şey olmadı. Canımız gitti. İkinci bölüme ben nasıl geçeceğim? İkinci bölümde zaten renginiz rastgele yerde gidebiliyor. Şuradan gideyim. Evet, burada biliyorsunuz bir tane canlı var. Ona değiyorsunuz. Renginiz gidiyor bir anda. Yok oluyor mu? Mantıklı olarak. İşte ben o zor şartlarda elli kere ölerek de olsa da geçmeyi başarmıştım. Dur. Ya, ya ben şuradaymışım ya.
Allah'ım sana şükür. Bunun olmasını söyleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Rastgele bir zamanda oldu. kırk kere bastıktan sonra. Çay rengi.
Peki o zaman ben size bir tane minibüs vereyim gitsin Muhammed.
Turkuaz. Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Kayıttayım değil mi? Evet, kayıttayım.
Muhammed'e de. Benim sorunum var da.
Hmm. Evet dur evet arkadaşlar, annem.
Ama bir arkadaş
Evet arkadaşlar, e, pardon, pek pardon bir şey değil yani, anne kutsal varlıklardır ama anneme uyardım, <laughs> uyarmadım o yüzden. Pardon işte. Canavar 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 gelirsen senin içinden geçerim ama hiç kafiyeli olmadı. Bu Presley. O uy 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 oy oh. Ah be. Oy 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 o. Bir daha atlayarak geçersem. Bir, iki, üç, oy. Bir, iki, üç, dört. Ya basma bu. Uf. Uf, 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 uy. Hop. Hop, hop. Hop, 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 oy. Evet, baba pro. Evet, bunun gizli yerini biliyorum. Hmm. Evet, mordaydı. Benden. Hmm. Eşek. Terbiyesizlik yapmış. Hışt, hışt. Bak kızarım ha. Bak böyle. Yollamanız lazım adamı. Hışt, hışt. Git bakayım. Hışt. Bak kızarım. Hoş. Hoş. Git bakayım. Aferin. Git bakayım. Hoş, hoş, hoş. Hoş, hoş, hoş. Evet arkadaşlar, pardon. Gidelim, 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 gidelim. Gidelim, gidelim. Evet, buradaydı. Evet. Evet arkadaşlar, geldik.
Ya bir pet çıksın, bir pet çıkmıyor ya. Ya pet, petler buradan çıkıyor, varlıklar yani. Şunu mesela ben öyle çıkardım. Bir tane pet takabiliyorsun zaten. Eko olursa yani iki, dört yüz. Çok fazla oluyor. Evet arkadaşlar. Gidelim. Evet arkadaşlar. Gidelim gidelim. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Evet aldık. Evet, yüzde yüz. Yüzde birlik ihtimalle kaybeden mi? <laughs> Oraka. Galiba şey demek, hani böyle mıknatıslarıyla koyunca çok rahatlatıcı bir şey olur. Oreka galiba o. Rastgele gidiyorum. Şuraya atlayıp şuradan ıı, artı bir şeyimizi alalım. Her şeyi bir de neredeyse diyor ya. Evet deftere. Burada da şey var. Anahtar. Hoş hoş hoş. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz çocuk. Hoş. Terbiyesiz çocuk. Hoş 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 hoş. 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 Hoş hoş. Terbiyesiz çocuk. Bir iki sürü artı tekerlek koşu ayakkabısı. Koşu ayakkabısı o kadar işe yaramaz ya. Evet abim. Hoş, kötü çocuk. Kötü çocuk. Ya bir de gele gele benim başımda bekliyor ya. Bir kere de ben yürü git ya. Evet, ben de alışverişe bakarım. Koşu ayakkabısı. X elli kazandıran şey ne? Ya bir, bir kere de gelmez. Çizgi kalması çıkar. Ne gelirse artık. Ya gelme gelme. Gelme. Gelme artık. Gelme.
Takip ediyor. Ya sabır. Niye en kötü nokta falan? Oğlum. Ya bu bot. Ha gitti sonunda bot. Ay bot değildi ki o, gerçek oyuncuydu. Tam bot olsa buradan bek burada bekleyemez. Bekleyemez Emir. Evet. Yayındayımdır inşallah. <laughs> Yayınla alakaydı ama. Evet açalım. Kim geç? İnşallah pet çıkar. Yine mi pet çıkmadı? Adamın koridorudur inşallah orası. Tam koridorluk yer çünkü. Koridor değilse işler kızışır. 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 Evet. İşler kızışır. Hmm, testere nerede kullanılıyordu? Nerede kullanılıyordu? Evet, tabii. Hop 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 hop. Açıl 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 ya. Bu da başlangıçta kullanılıyordu. Lan. Ya bu saldı mı? Pardon, mikrofonu öyle gidiyordu. Tamam. Bunda ikiye. Ben şunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar düzelttim. Tam gelecek aklıma kayıt geldi. Baba Pro yüz biz hepimiz yakıştı. Baba Pro yüz biz O Y Çılgın G. Annem evde hamburger ye M. Nedense çok güzel kafiyeli oldu. Evet, son iki tane kaldı. O Y Çılgın G. Orada bekliyor. Terbiyesiz çocuk ya. Evet, bunun da köprüsü şurada, gidileceği yer buradaydı. Gidelim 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 gidelim. Git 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 git. Tam şuralarda falandı. Şöyle bu da inşallah buna Chapter B gelir. Ay Chapter dört gelir. Chapter bir değil, Chapter B gelir. <laughs> Buradan Sana mı soracağız? Kendini bir şey zannediyor. O bana niye hiç pet çıkmıyor? Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört olasılığın on dörtte beş falan oldu. Yok. on dörtte on dörtte beş oldu. on dörtte beşte bir şey bile çıkmadı. on dörtte de bir mi çıkacak? Evet. Bu neredeydi? Şuradan git. Hop hop. Hop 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 hop. Sen gider misin? İstemiyorum ben seni. Git git koş. Bir tane koş olanlar. Şöyle. Çocuk çılgın çocuk. Nasıl geçti o? Nasıl geçti o? Hoş. Çocuk çılgın çocuk. <laughs> Söylesin geliyor. Evet, moru açalım. Kova şimdi boş. Vay canına. Arkadaşlar ben bu kadar zeki insan görmedim ha. Kova boş olduğunu siz bu kadar zeki insan gördünüz mü? Hayatımda ben bu kadar zeki bir insan görmedim. Evet. Son gizli yerimizden bir önceki gizli yerimizin anahtarı bu. Değil. Çivi, çivi çakacağız. Şu oyunu seslendiren kişi kendini bir şey sanıyor. Hmm, kırmızı burada olmalı. Aslında bak burada kı, burayı kırıp pembeyi alıyorduk. Pembe rengini. Biz buradaki gizli odayla, odayla işimiz var. Kırdık. Bir tane pet çıkmaz mı? Ya bari bir tane başarım veren bir şey çıksın ya. Çocuğumuzun yatak odası. Çocuk çöp adam olarak doğmuş. Şimdi çöp adam olarak insan dövüyor. Çocuk çirkin çocuk. Evet, gördüğünüz gibi. Açalım. Ya bak, elimize tüfek verseler şimdi onun içinden geçerdik. Tüfek de vermiyorlar.
Bu tam buradan değil, buradan. The fuck? Evet. En sıkıntılı yer burası işte. Buradaki gizli odayı bulmamız lazım. Bulabiliriz. Evet. Bu da son gizli odamız. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Kayıttayım değil mi? yirmi bir dakika olmuş. Evet, oyunu da bitireceğim. Evet, çılgın çocuk. Evet, son gizli odamız da böyle arkadaşlar, ama ben tabii ki de oyunu bitireceğim böyle bir videoda. Artık ölürsem de bilerek öleceğim. Hiç ölmemeye çalışmayacağım. Yok, çalışırım. Evet, anahtarımız neredeydi? Yanlış gittim. Olsun. Bu videoyu ve diğer video on, on izleme veya iki like gelirse bu serinin devamı gelecek. İkinci bölümü bile bitirmek çok zor. Ben ne yapacağım ki? Doğru ya, çekişli yerde değildi, buradaydı. Hadi hadi. Ağla ağla ağla. Ağla. Şanslı dakikalar. Evet, ben şimdi buraya montu kapak fotoğrafı yapacağım. Oha, gittim ben. Arkadaşlar işte bu o bu uzun şeyleri yapmama at, hatırıma bana bir like atın, bir daha abone olursunuz herhalde diye düşünüyorum. Hedefim zaten elli aboneye geçmek. elli aboneye geçersem canlı yayın açacağım. Yok, hatta yüz aboneye geçince ilk canlı yayınımı o zaman açacağım. Son dakika bile bir milyon aboneye açtım. Ya ben noob muyum? Tamam, evet. Hemen oraya geçip geliyorum. Bicu. Evet. Efekti mükemmel yaptım. Şöyle de alalım. Oyunu bitireceğim. Geldiğim gibi de gelmezsin be. Ho ho ho. Git. Hoş. Çöp adamlara yer yok. Normal adamlara yer var. Çöp adamlara yer yok. Çöp adamlara hayır. Çöp adamlara hayır. Çöp adamlara hayır. Çöp adamlar çöp adam demiş. Gerilim müziği veriyor ya.
Şuralarda falan kesin öleceğim. Şimdi buradan gittik. Şuradan geldik. Bak ben harbi körüm ya. Evet. Yine karşılaştık. Benim kaç kazanmam var? Tam on wins'im var. on kere kazanmışım. Ben hani çöp ko- kova da almıştım bir tane. En az yirmi kazanmam vardır. Evet, bunu alalım. Başlangıca gideceğim. Ne video çok uzun oldu. Ne oldu? yirmi beş dakika mı? Hayır ya. Evet. Buralara geçip geliyorum. Arkadaşlar az önce dünyanın en şanslı anını yaşadım. Canavar burada. Evet. Canavar burada, ben buradayım. Öyle bir an yaşadım. Tabii ki bitiriyoruz. Adet oldu artık. Kaçtım yoksa kaçmayacak neler. Bu kapıyı deneyeceğim bu sefer. Hayır, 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 hayır. Tamam. Aslında güzel yapmış ha. Normal survival'dan çok daha gerginliği yüksek. Hayır ya. Evet, üç sefer. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.